Birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Bu sefer tek başımayım. Arkadaşlar yeni mod gelmiş robot işgalinde. Bayağı jeton kasacağız arkadaşlar. Kutuları biriktireceğiz. Ondan karakter çıkar mı falan bakacağız. Lafı çok uzatmadan video geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. O zaman videoya başlayalım. Ben Penny'yi aldım. Ben Penny'yi aldım. Telefon arıyor. Kim indi? Annem inmiş. Girebilirse tabii. Giriyor. Ha. Voltar. Bunların hepsini bu ya. Ben de Tara var da. Tarayla girmedim. İnternetim çok kötü. İnternetim ne kadar çok kötü ya. Nasıl kötü ya? Baksana abi. Hepsi dolu. Gıcığıma gidiyor ya. Neyse böyle de idare edeyim. Hayır hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar bu da ikinci maçım. Maçım çünkü e, video çekmeden önce bir tane daha oynadım. Bir tane oynadım. O yüzden biraz zor oluyor. Ara. Kim arıyor? Ya. İşte yine annem geldi. Hayır. Olmaz. No right. Ne dedim ben? Ya. Öf. İkinci maçta sıkıntı. Birinci maçta kaybetmedim, ikinci kaybettim. Bir de bir daha oynayamayacağım bunu. Wow. O zaman arkadaşlar burada oynamayarsak o zaman arkadaşlar biz görev yapalım. Görevler de yapalım. Ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım. Burada görev olmaz. Ne? Hmm.
Arkadaşlar bundan sonra gizem videoları gelecek. Eğer buna yüz like gelirse şey yapayım ben. Gizem videosu çekeceğim. yüzde yüz görmediğiniz gizem videosu. Ama görev de yok. Ee,
Time for trouble.
evet tamam. Tek kısa kısa alma
Brawn and beauty.
Arkadaşlar anneannem gile gelmiştik, onların da internet orada pek iyi çekmiyor. Oha! Arkadaşlar ya. Bir on sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok, hepsini öldüreceğim, hepsini öldüreceğim. Arkadaşlar sıkıntı yok ki, hiç sıkıntı yok yani. Ben öldüreceğim onların hepsini. Şak şak kafalarını indir.
Too pretty for pain.
Sıkıntı yok hiç ya. Daha. Is robot. One, two, three. Da. Arkadaşlar ya hep beni rahatsız ediyorlardı. Kapıya girmeyin, no. No. Ama kapıyı çalarsanız girebilirsiniz yazdım. Şuraya gelmiyor. Bu hayır, bu benim abicim ya.
No way!
Abi bu benim. Arkadaşlar ya.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar. <coughs> Elhamdülillah. Arkadaşlar like atmazsanız da ben e, gizem videosunu çekeceğim. <laughs> Arkadaşlar yarın çekeceğim, çok yoruldum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir videoyu. Arkadaşlar çok az bir saatte çektik ama arkadaşlar ne olur siz abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ha arkadaşlar, bu arada kulübümüze gelmeyi de unutmayın. Kulüp şu sohbete bakmayın. Burası temiz. Kulüp yani kirli. Arkadaşlar bir de artık abone ol ve like atlar artık paralı olacak. Siz ama şimdiden ücretsiz olarak yapabiliyorsunuz. Hadi like atın. Oraya bir şu vurun vurun ya. Umarım videoyu görüşürüz. Bay bay. Bay bay.